Osmanlı tarihinin en karanlık, en tartışmalı, belki de en acı verici konularından birini konuşacağız. Evlat ve kardeş katli. Evet, Osmanlı'nın en kudretli padişahları taht için kendi evlatlarını, öz kardeşlerini öldürtmek ya da öldürmek zorunda kaldı. Peki bu olaylar neden yaşandı? En çok evlat ve kardeş katleden padişah kimdi? Osmanlı'nın bu acımasız uygulamaları nasıl başladı, tarihe nasıl damga vurdu? Bu videoda tüm bu soruların cevaplarını bulacaksınız. Tarihin en dramatik ve şok edici anlarına tanıklık edeceksiniz. Öncesinde kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini de aktif etmeyi unutmayın. Düşüncelerinizi yorum kısmından lütfen ifade edin. Öncelikle Osmanlı Devleti'nin ilk yıllarından bahsedelim. O dönemlerde taht kavgaları sık sık yaşanıyordu. Devletin başına bir kişi geçiyor ancak beraberinde taht kavgaları başlıyordu. Osman Gazi ve Orhan Gazi döneminde bile kardeşler arasında bu tür çekişmeler vardı. Fakat işin asıl kırılma noktası Fatih Sultan Mehmet döneminde yaşandı. Fatih Sultan Mehmet, Osmanlı tarihinde önemli birçok yeniliğe imza atmış bir padişahtı. Ancak belki de en çok konuşulanı, en çok tartışılanı kardeş katli kanunuydu. Fatih, taht kavgalarını ve devleti içten çökerten krizleri önlemek adına kardeş katlini yasal hale getiren bir kanun çıkardı. Bu kanun, devletin düzeni için tahtın tek bir elde kalmasını amaçlıyordu. Böylece padişah tahta çıktığında kardeşleri öldürerek iç karışıklıkları önleyebilirdi. Az önce de ifade ettiğim gibi Osmanlı'da birçok taht kavgası yaşanmıştı ve devlet zor durumda kalmıştı. Mesela birinci Murad'ın oğulları arasındaki mücadele devleti parçalanma noktasına getirmişti. Fatih Sultan Mehmet de bu yüzden kardeş katlini meşrulaştırarak Osmanlı Devleti'nin güvenliğini sağlamayı amaçlıyordu. Fatih Sultan Mehmet'in çıkardığı bu kanun sonradan tahta geçen padişahlar tarafından acımasızca uygulandı. Ancak bu kanunun belki de en şiddetli şekilde uygulandığı dönem üçüncü Mehmet dönemiydi. Şimdi size Osmanlı tarihinin belki de en trajik olaylarından birini anlatacağım. Yıl bin beş yüz doksan beş. üçüncü Mehmet tahta geçti ve Osmanlı tarihinin en korkunç anlarından biri yaşandı. Tahta geçtiği anda tam on dokuz kardeşini boğdurttu. Evet, on dokuz kardeş. Bu Osmanlı Hanedanı'nın en büyük katliamlarından biri olarak tarihe geçti. on dokuz kişinin hepsi de kardeşi. Kanından, canından insanlar. Bu katliamın amacı ise tahtı güvence altına almak, herhangi bir isyanın önüne geçmekti. Aralarında henüz çocuk yaşta olanlar bile vardı.
Bu olayın ardından Osmanlı'da kardeş katli maalesef bir gelenek haline geldi. Üçüncü Mehmet'in verdiği bu kan dondurucu karar Osmanlı Hanedanı içinde büyük bir trajedi yarattı. Devleti ayakta tutmak için kendi kanından olan insanları katletmek zorunda kalmak gerçekten trajik bir durumdu. Evlat katli ise biraz daha farklı bir konu. Mesela Osmanlı padişahları zaman zaman kendi evlatlarını bile taht için tehdit görmeye başladılar. Bunun en üzücü örneklerinden biri Kanuni Sultan Süleyman'ın kendi oğlu Şehzade Mustafa'yı öldürtmesi olayıdır. Şehzade Mustafa hem halk hem de askerler tarafından çok sevilen bir şehzadeydi. Ancak Kanuni oğlunun tahtı ele geçirmeye çalıştığından şüphelendi, onu boğdurtmak zorunda kaldı. Bu durum Osmanlı tarihinin en üzücü olaylarının başındadır. Üçüncü Ahmet döneminden itibaren Osmanlı'da kafes sistemi uygulanmaya başlandı. Kardeşler öldürülmek yerine sarayın bir bölümünde kapalı tutulmaya başlandı. Bu sistem sayesinde kardeş katli sona erdi. Ancak bu sefer de padişahların kafeste büyüyen şehzadeleri yönetim tecrübesi edinemeden tahta geçmeye başladı. Bu da başka sorunları beraberinde getirdi. Kafesin getirdiği esaret hali zaman zaman değişiklik gösterse de temel mantık değişmiyordu. Örneğin Sultan Abdülaziz otuz bir yaşında tahta geçtiğinde erkek akrabalarının kafesten çıkmasına izin verdi. bin sekiz yüz altmış yedideki Avrupa seyahati sırasında onlara eşlik etme hakkı tanıdı. Yine de genel kural şehzadelerin yalnızca kısır cariyelerle temasına izin verilmesi yönündeydi. Bu durum tahta geçen padişahın oğlunun tahta çıkması durumunda bile en yaşlı erkeğin saltanatını güvence altına almayı amaçlıyordu. Bazı şehzadeler kafeste çok uzun yıllar geçiriyordu. Bu bekleme süreci sırasında yaşlanıyor, hatta tahta çıkmadan hayatlarını kaybediyorlardı. Kafeste geçen bu zor dönemler şehzadeler üzerinde ciddi psikolojik yıkımlar da bırakıyordu. Kafes hayatı süresince en az bir devrik padişahın ve bir şehzadenin intihar ettiği de bilinen bir trajik vaka olarak kayıtlarda. Son Osmanlı padişahı beşinci Mehmet bin dokuz yüz on sekizde tahta geçtiğinde elli altı yaşındaydı. Onun öncesinde amcası Abdülaziz, sırasıyla ağabeyleri beşinci Murat, ikinci Abdülhamit ve beşinci Mehmet Reşat kafeste uzun süre beklemişlerdi. Devlet tecrübeleri çok azdı. Gelelim buradan bir başka konuya. Kafes sistemlerinden önce en çok kardeş katleden padişahlar kimler diye soracaksınız, biliyorum. Bunun da cevabını vereyim.
Arkadaşlar, üçüncü Mehmet on dokuz kardeşini boğdurtarak başı çeken padişah diyebiliriz. Ayrıca dördüncü Murat da henüz on iki yaşındaki kardeşi Kasım'ı boğdurtarak sert bir lider olduğunu ispatlamıştı. Şimdi de şunu sormak gerek. Bu katliamlar Osmanlı'yı parçalamaktan korudu mu gerçekten? Osmanlı'yı güçlendirdi mi? Devleti güçlendirdi mi? İç karışıklıkların önüne geçtiği için devleti dış tehditlere karşı daha güçlü hale getirdi diyebiliriz aslına bakarsanız ama bu acımasız yöntem Osmanlı hanedanını küçültmekle kalmadı, aile içinde ve yönetimde güvensizliği arttırdı. Ayrıca kafes sistemi sonrası padişahların yönetim tecrübesi olmadan tahta çıkmaları koskoca Osmanlı Devleti'ni basiretsiz kıldı. Değerli dostlarımız, tüm bu bilgiler ışığında siz olsaydınız ne yapardınız? Gelecekte taht için risk görüp çocuk yaştaki kardeşinizi boğdurtur musunuz? Ya da evladınızın canına kıyar mısınız? Yorum sizin. Değerli izleyicilerimiz, bu ve buna benzer konuların kanalımızda işlenmesini istiyorsanız sizden bir ricam var. Öncelikle kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın, bildirim zilini de aktif edin. Sonrasında da bu videoların altındaki yorum kısmında şu konuyu da konuşsanız, şu konuda da bir belgesel hazırlasanız diye yazarsanız eğer, bizler sizin bu fikirlerinizi, bu önerilerinizi dikkate alacağız. Unutmayın, bizler sizlerin hizmetine, sizlerin faydasına olacak çalışmalar için buradayız. Bizi takip etmeye, bizi izlemeye devam edin.